Herkese merhabalar, hayırlı akşamlar, hayırlı bir hafta sonu diliyorum. Ve yeri gelmişken de yarın 30 Ağustos Zafer Bayramı. Ülkemizin gerçekten böyle kutlu bir zafere nail olması gerçekten çok önemli bir şey. Ne mutlu böyle zafer üreten komutanlara, ne mutlu böyle zaferler getiren şehitlere, askerlere, onların torunlarına diyorum. Hepinizin Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimle, kalbi duygularımla kutluyorum arkadaşlar. Herkese merhabalar tekrar tekrar. Umarım ses iyidir, nettir, yayın nettir. Öncelikle bununla alakalı bir yorum alayım. Ondan sonra da devam ederiz arkadaşlar. Şu an ses iyi mi dostlar? Ses net mi? Onu alalım. Ondan sonra da devam edelim. Bakalım, bakalım, bakalım. Gayet iyi demişler. Tamamdır. Senin ama teşekkür ederiz. Evet. Tü bismillah. Bir selam alalım. Selam verelim. Hemen Marmara'yla muhabbetlerine girmeyelim. Burada ben insan olmaya çalıştım. İnsanca bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden insanlığımızı, insan olduğumuzu, insanlık halimizi unutmayalım arkadaşlar. Her ne kadar kendi benliğinizde, bencilinizde farklı şeylere takılırsanız da takılın. Beni bu saatten sonra kimse alakadar etmez. Şu son yaşadığım süreç bana zaten çok şey öğretti. Bundan sonra da zaten en başta kendim diyeceğim. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Evet, herkese hayırlı akşamlar, merhabalar dostlar. Evet, uzun süreden beri böyle bir birliktelik yapmamıştık. Abi sakalı niye kestin ya? Arada lazım, değişim lazım. Neyse bırakın sakalı, onu bunu da gerçekten konuşacak şeyler var. Hiç biz konumuzu bozmayalım. Zaten dünya fazla böyle farklı şeylere gidiyor. Şimdi sizden gelen sorulara bugün baktım elimden geldiği kadarıyla. Elimden geldiği kadarıyla hani hep gördüğüm şey vardı. Bugün 30 Ağustos saat 23'e kadar Bodrum açıklarında bir deprem bekleniyormuş diye ortaya atılan bir iddia var. Bununla başlayalım ortaya. Arkadaşlar genç kardeşlerimizin böyle bu depremle uğraşan, yeni başlayan ya da uzun süreden beri böyle ne bileyim bu işe gönül vermiş ya da vermeye çalışan genç kardeşlerimizin biraz hani kanı biraz fıkır fıkır ortaya hani böyle farklı iddialar atıp da ne bileyim olayı farklı yönlere çekmeyi seviyorlar herhalde. Ya da ne bileyim hani biraz gençliklerine veriyorum. Ben artık da iyi ya da kötü bir orta yaşlılık seviyesine geldik. Allah'a şükür olsun, Rabbim yeter ki sağlık versin. Saat 23'e kadar zaman verilmiş. Hatta Bodrum Belediyesi'ne mail atmışlar. Öyle yapmışlar, böyle yapmışlar. İsmini zikretmeyeceğim. Kimse de zikrettirmeyeceğim ama hani ben farklı insanlar hakkında ya da farklı kişiler hakkında yorum yapmayı sevmiyorum. Ama en azından şöyle söyleyeyim. Ben onların gençliklerine veriyorum. Yaptığı işlerin biraz daha hani ne kadar Hani önemli olduğunu inşallah daha iyi anlarlar. Daha farkına varırlar, daha ağır olurlar diye düşünüyorum. Kimseyi kınamak gibi bir hadsizlik edeceğim yok ama en azından onunla başlayayım. Sizden gelen en çok soru bu yönde. İşte Bodrum açıklarında 7-7,5 büyüklüğünde bir deprem bekleniyormuş. İşte mail gelmiş Bodrum Belediyesi'ne falan. Ben böyle bir şey beklemiyorum. Bu bir. İkincisi işte 30 Ağustos'a kadar bir süreç verip saat 23'e kadar da bir zaman vakti veren bu Ahmet Yakut da olursa kusura bakmayın ama havada uçtuğunu da görseniz inanmayın. Ne bileyim hani farklı farklı şeyler yapsa da inanmayın. Kimseye de inanmayın böyle şekilde. Çünkü ne kadar deprem araştırmacı da olsak en başta insanlık vasfımızı, beşeri vasfımızı unutmamız lazım. Çünkü yanlışlar bizim için. Yanlışlarımızı en azından göreceğiz ki doğruya böyle varacağız. Ben katılmıyorum arkadaşa. Hani 30 Ağustos zaten saatler kaldı 30 Ağustos saat 23 olmasına da. En azından doğruyu yanlışı hep beraber görürsünüz. Ne kadar parametrelerin doğru olduğuna inansalar da esteler de durum bundan ibaret. Ben Bodrum açıklarında, Girit açıklarında 7-7,5'luk şu an için bir deprem parametresi inanın yakın zamanda görmüyorum. 5,5-6 olur şaşırmam ama 7'lik 7,5'luk bir deprem Akdeniz açıkları özellikle Bodrum tarafları falan ben düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, Marmara ne durumda? Marmara'da bir şey var mı? Marmara'da bir deprem olur mu? Marmara bölgesinde oturan arkadaşlar illaki kafalarında birçok soru işareti var. Ben de dahil. Ben Kocaeli'de oturuyordum. Şimdi İstanbul, olası İstanbul depremiyle alakalı işte Bursalısı da soruyor, Tekirdağlısı da soruyor. Şöyle başlayayım arkadaşlar konuya. Marmara ile alakalı uzun zamandan beri hem orta segment hem de Marmara'nın batı segmenti yani Tekirdağ açıkları, Erdek açıkları, Marmara Adası tarafı Balıkesir o kısımlarda Serdar kardeşim bir kere yazın, ben anlıyorum. Özür dilerim. Görüyorum kardeşim yorumları. Şeyler var. Ben yorumları tek tek baktığım için bakın yanlış anlamayın. Konu bölünmesin diye rahat rahat gidelim. Görüyorum her şeyi. Bir kere yazarsanız ben hepsini şu an hepsini alıyorum arkadaşlar. Marmara ile alakalı neyse konuyu dağıtmadan toparlarsak orta segment ve batı segment yani Tekirdağ açıkları, Silivri açıkları, Erdek kısmı açıkları aktif, uzun süreden beri aktif. Keza buna nazaran da hem hani Yunanistan depremler olsun, hem Ayvacık açıklarındaki deprem olsun. Bununla alakalı konuşmak lazımsa ben Marmara'da yakın zamanlı şöyle aman aman 4,5'un üstüne geçecek bir deprem beklemem. Ama Marmara içindeki aktivite gösteriyor ki hem Marmara Güney yani Bandırma olsun, Erdek olsun, Biga olsun, Karabiga tarafı olsun oralar 3.2, 4.1 değerlerinde canlanma ihtimali var önümüzdeki süreçte. Ama şu an için hani kesin kanaat bir şey yok. Yani genel olarak Marmara bölgesinden bahsedersek Marmara içerisindeki aktivite bence ama bence özellikle hani olası bu saat bu süreçten sonra Yunanistan depremiyle beraber hem Orta hem Kuzey Yunanistan açıklarıyla beraber bence Kuzey Ege açıklarını yani Çanakkale açıklarını etkileyecek depremleri ya da Midilli açıklarındaki depremleri bizlere gösterecektir. Bu depremlerde 5.10'da 2'yi geçecek bir deprem düşünmüyorum ben şu an için Ege'de. Diyeceğim durum bu. Fikrine muhalefet olmayaraktan Türkiye'de daha bir sessizlik olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim kardeşim. Ona da değineceğim. Allah razı olsun. Evet, Twitter'la alakalı bir soru sormuşsunuz. Bununla da alakalı bahsedeceğim. Yeter ki diyorum yani böyle orantıda gidelim. Hani hep ben ben demeyeyim. Ben genel olarak zaten bahsedeceğim. Herkese hayırlı akşamlar. Yeni gelenler de hoş geldiler. Evet, Marmara ile alakalı da hani büyük bir deprem şahsen yakında beklemiyorum. En azından hem Bodrum açıklarını bahsetmiş olduk. Hani böyle bir ortalığa atılan işte bir dilekçe yazılmış, mail atılmış falan. Bununla alakalı konuşmuş olduk ki beklemediğimi söyledim. Hem de Marmara ile alakalı konuşmuş oldum. Genel bazda bakılsa arkadaşlar hani ben bu süreç içerisinde işte ne olur, ne biter, işte Akhisarlısı da merak ediyor, Malatyalısı da merak ediyor. Şöyle bir şey söyleyeyim dostlar. Hani bana kalırsa genel boyutta konuşmak gerekirse yakın zamanda ne kadar bir süre hocam? Yani en azından bir 10 günlük süreci izlemek lazım. Kaan Bey kardeşim. Özellikle Ege açıkları, Kuzey Ege açıkları yani Yunanistan'da da işte Selanik açıkları olsun, Atina açıkları olsun, Atina karasallığı tarafı da olsun yani Orta ve Kuzey Yunanistan. Bu süreç bize Ege'yi bence canlandıracağı gösteriyor. Kuzey Ege açıkları yani bu da ne demek oluyor? İşte Ayva açıklığı, işte Çanakkale açıkları genel bazda olarak düşünmek lazım. Buna göre hani ileri boyutta ona göre bir şeyler yapıp hani size bilgilenmek lazım. Hani kesin kanaat olarak hani yeni bir yerde büyük bir deprem bekliyor musun, beklemiyor musun? Şahsen hani Marmara'nın içindeki depremselliklere baktığımızda da ya da Kuzey Ege açıklarına da baktığımızda, Midilli açıklarına baktığımızda en azından şöyle söyleyeyim. Hani ben Marmara'da dahil, işte Ege'de dahil hani çok aktivite beklemiyorum bu bölgelerde. Hani açıklar olarak konuşmak gerekirse. Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Akdeniz uzun zamandan beri gergin. Biliyorsunuz zaten Kos Adası'nın güneyi işte İncir Adası'nın tam batısına doğru kalan kısım uzun süreden beri en azından Nisan ayından beri işte 5'lik 5.5'luk depremler yaşıyor. Bu baz alınırsa Bodrum açıklarındaki depremler, işte Sisam Adası'ndaki depremler, işte Midilli Adası'ndaki depremler, bu da hani hem Akdeniz'in hem Ege'nin ters orantılı bir ivme kazandırır. Yani bunu da daha ilerleyen süreçte işte yine Kos Adası açıklarında işte diğer genç kardeşlerimizin dediği gibi 7-7,5'luk bir deprem değil de işte 6.6, 6.7 yani varacak bir depremi illaki orada tetikleyeceğini göstermekte gibi. En azından böyle söyleyeyim arkadaşlar. Genel bakımdan Batı için konuşursan işte Manisa'sıydı, Kütahya'sıydı, Denizli'siydi, Aydın'ıydı, Antalya'sıydı. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size.
Ege açıklarındaki aktivite devam ederse işte Denizli, Buldan tarafı da dahil, Isparta merkez, işte Isparta Eğirdir, Burdur Bucak tarafı da dahil, 3.10'da 3 ile 4.10'da 2 arasını geçmeyecek depremleri o bölgede görme imkanımız var. Ama şu an için aman aman bir deprem geliyor işte şöyle yapın böyle yapın, şurada yatın diyecek dedi ya da dedirtecek bir deprem ben özellikle batıda ben şahsen beklemiyorum. Ortadan konuşmuyorsun, işte Karadeniz'i anlatmıyorsun, hep batı diyorsun ya da doğu diyorsun, işte güney demiyorsun gibi gibi sorular alırım. Saygım var herkese. Elimden geldiği kadar ne çizgimi ne karakterimi ne de ne bileyim hani insanlığımı bozmaya çalışırım ama görünen köy kılavuzu istemiyor. Uzun zamandan beri hep doğunun üstünde hani duruyorum. Ben hani hem İran depremleri olsun, hem Afganistan, Tacikistan depremleri olsun, hem Uzak Doğu depremleri olsun. Sessizlik bence Gürcistan tarafı, Azerbaycan tarafındaki depremler, Güney İran'daki depremler gösteriyor ki ben senin Avrasya'ndan, ben senin Arap levhandan sıkıştırıyorum ama sen de hala da en azından anlayacağın dilde konuşayım. Sen de hala da bir etkileşim yok. Ortaya çıkan bir şey yok. Sen uzun zamandan beri sessizsin senin doğun. Hani bir limon misali demiştim ya, hem Avrasya levhası hem Arap levhası bizim doğuyu bastırdıkça Orta Anadolu'da batıya doğru, İzmir'e doğru hareket ediyor. Yani Orta Anadolu derken Ankara'sıydı, işte Yozgat'ıydı, işte iç kısımda ne varsa Konya'sıydı, İzmir'e doğru hareket ediyor batıya. Bu ivme uzun zamandan beri sürüyor ki keza işte görüyorsun işte Konya depremleri olsun, Ankara civarındaki depremler olsun, bunları da meydana getiriyor. Ama doğuda uzun süreden beri süren bu sessizlik beni gerçekten diyorum hep kuşkulandırıyor. Ben Elazığ depreminden nasıl 11 gün önce çıkıp işte doğuda gerçekten artık büyük bir deprem geliyor, İşte artık ben şunları bekliyorum dediğim gün gibi bir canlı yayın yaparsam anlayın ki yani orada ben büyük bir şey bekliyorum. Şu an için bence daha zaman var gibi görünüyor. Başka bir yerde deprem bekliyor musun? İşte Ankara'da bir deprem olur mu? Şurada bir deprem olur mu? En azından şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu hafta ve sonrasında konuşacağımız alanlar bence Orta Karadeniz, yani belki Ankara, Akyurt, işte Çanakkale, pardon özür dilerim. Çanakkale demiştim. Çankırı Orta, işte Çorum tarafı o kısım. Oradan işte 3.10'da 6, işte 4.10'da 1 arası depremler o kısımdan gelse de ben şaşırmam. Hani büyük bir deprem şahsen beklemiyorum ama uzun zamandan beri bugün Twitter'da da paylaştım. Dünya üzerinde büyük bir ivme var ve bununla beraber süre gelen bir sessizlik var. Hani Güney Sandviç Adaları'ndaki 7.10'da işte küsürlük depremler, 7.10'da 6'lık, 7.5'luk depremler, Haiti'deki 7.10'da 2'lik depremler, hani bence daha yani Pasifik ateşlemenin o büyük ivmesini almış durumda değil. Ben hani Özellikle son 48 saat içindeki depremlere bakarsak ve deprem aralıklarındaki açılmalara bakarsak gerçekten ciddi manada Pasifik Ateş Çemberi'nde bugün de yazmıştım zaten beklediğim değeri 8'e varacak depremleri orada görme ihtimalimiz var arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Peki abi bazen deprem olan yerde faylanma bulunmayabiliyormuş, çizilmemiş yeni faylar olduğu anlamına mı geliyor? Kesinlikle değerli kardeşim. Çünkü hani yeni yeni genç faylanmalar olabiliyor. Geçen en son hatta şöyle söylemiştim. O da genç fay grubuna giriyor. İstanbul'da meydana gelen 3.9'luk ya da 4.0'lık işte o deprem vardı ya, Kartal'da sanırım merkez üssü. En azından öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Genç faylardan hani genç faylanmalar birçok yerde var ya da maden tetkik haritalarına yansımamış ya da ne bileyim daha çizilmemiş birçok fay var. Bunu en son örneğiyle yine 2011 Van depreminde görmüştük. Van'ın etrafında bu kadar fay yoktu ama işte Van depreminden sonra birçok fay çizildi gibi gibi. Allah cümlemizden razı olsun arkadaşlar. Gürcistan hakkında ne diyeyim ne diyeyim ne diyeyim değerli kardeşim, uzun zamandan beri Kafkasya bölgesi en azından oradan konuşmam lazım. Kafkasya bölgesi sıkışmakta. İşte az önce de anlattım ya. Kafkasya bölgesi, Gürcistan tarafı, işte Azerbaycan tarafı 5.5 geçecek deprem yaşamaz ama işte 4.6 gelirse şaşırmam, 4.9 gelirse şaşırmam. 5.2 bulabilecek depremler o kısımdan gelme ihtimali var değerli kardeşim. Genel manada toplamak gerekirse arkadaşlar, İnsan hani şu yaşadığım sürece de bakarsak farklı farklı süreçlerden geçiyoruz. İşte kimimiz virüsle uğraşıyoruz, kimimiz onunla uğraşıyoruz, bununla uğraşıyoruz. Son yaşadığım şey belki hani benim için kötü bir durum. Sonuçta 7 senelik bir emeğim var, iyi ya da kötü, ama Instagram adreslerim çalındı. Hiç önemli değil. Facebook'tan, YouTube'dan devam ediyoruz. Rabbime şükür olsun. Allah yeter ki sağlık versin. Pes etmek yok. Pes edenler bizden değildir zaten. Ayağını sevene göre değil bu yol. Maraş, Osmaniye hakkında orayı da bahsedeceğim. Sonra kapatacağım. Zonguldak deprem bekleniyor mu? Hava tahminisi kardeşim. Bir şey beklemiyorum ben orada değerli kardeşim. En azından böyle söyleyeyim. Gelelim Elazığ o şeye doğru. Ondan sonra kapatacağım zaten. 20 dakika falan olmayacak. Hatay, Osmaniye, Kahramanmaraş geçen de söylemiştim arkadaşlar. Özellikle bu süreçte Ağustos ve sonraki süreçte işte 5'i geçecek bir depreme ben beklemiyorum orada. İşte 4'lük 3'lük depremler gelirse şaşırmam ama şu an için büyük bir deprem, aman aman bir deprem beklentim yok o bölgeden. En azından onu söyleyeyim. Malatyalı, Elazığlı kardeşlerim hep soruyor, işte Bingöl'lü kardeşlerim soruyor. Doğuda bir deprem bekliyorsun, biz ne yaparız, ne ederiz muhabbeti. En azından şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Son olan Bingöl depremleri, hem Bingöl merkez hem Bingöl Solhan, Yedisu tarafındaki depremler, Tunceli tarafındaki depremler en azından şunu gösteriyor. Dediğim gibi hem Bitlis Zagros bindirme kuşağı ya da kenet kuşağı dediğimiz kuşak üzerinde hem de Doğu Anadolu ve Kuzey Anadolu fayı bindirme kısmında iyiden iyiye bir gerilme olduğunu bence gösteriyor. Bu hani takriben hani belki 3 aylık, 5 aylık, belki bir senelik bir periyottur.
Tabii ki her emare bizim için önemli ama dediğim gibi Elazığ depreminden önce ya da diğer depremlerden önce açık bir seçik, yani bir şey bulursam görürsem de bunu çıkar. Mertçe, delikanlıca neresi olursa olsun, doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi bunu aleni olarak konuşmuş olurum. 30 Ağustos'a kadar Muğla için uyarı vermişler. Az önce söyledim, ben böyle bir saçmalığa inanmıyorum. Siz de inanmayın. Zaten saatler kaldı. Saat 23 olduktan sonra da o arkadaşlara yazarsınız. Ne oldu, ne yaptınız diye. Neden sürekli dolandırıcı <laughs> gibi Instagram'da çakma reklam yapıyorsunuz? Ece kardeşim, Instagram adreslerim çalındı. Bunu bana sormadan önce şöyle bir sayfalarımı kontrol etsen ya da YouTube kanalıma baksan, insanlara böyle ithamda bulunmasan sevinirim kardeşim. Tamam. Burada kimin ne olduğunu herkes biliyor. O yüzden böyle ithamlar yapmadan insan bir kimle konuştuğunu, neyle konuştuğunu bir şey yapar, bakar kardeşim. İzmir oh be diyeceğiz mi abi, yoksa İzmir açıkları Midilli özellikle güneyi biraz aktif. Hani büyük bir şey beklemiyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum. Önemli olan şu an için bence uzak doğu depremleri, işte Papua Yeni Gine, Tonga Adası, Endonezya tarafı, özellikle o kısım beklenmeli ve Çin'deki depremler, özellikle Hindistan levhası üzerindeki depremler de bizim ülkemizi biraz daha etkileyecek depremler gibi gözüküyor. Öyle bir şey olduğunda da zaten üzerinde dura dura konuşuruz arkadaşlar. 5.2 geçmeyecek İzmir depremi yakında mı? Hayır Senay Hanım, genel manada büyüklük olarak hani en maksimum üreteceği değer diye düşünüyorum. Umut Efe Işık Manisa abi demiş. Manisa'da değerli kardeşim büyük bir şey beklemiyorum ama hani olacak depremde hani hep patası çatısı tabir ediyorsa şu an için 4.1 büyüklüğünü geçecek bir şey beklemiyorum şahsen. Merhaba Ahmet abi Bey, ben bunu anladım, bu yazılar senin değil. İşte anlayanlar var, anlamayanlar var. Anlatıyoruz, anlatamıyoruz. Artçılar ne kadar büyüklüğe varabilir? Sistem altındaki artçılar. Aykari Adası'na doğru kayarsa yeni bir deprem oluşturabilir. Orada çünkü daha kırılmamayı bekleyen 25-30 kilometrelik bir fay daha var. Ya da fay parçaları var. Orada yine 6.5'luk 7'lik depremler üretecek faylar var. Ama sistem adası önündeki kısım kırıldığı için artçılarda işte 6.9'luk 7'lik bir depremin artçıları da yani en büyüğü 6.5 olur arkadaşlar. Düşüncelerim bunlar arkadaşlar. İstanbul'da tehlike ne zaman başlar? Bunu Allah bilir, süreç gösterecek. Hani ben şu an için şu zaman başlar, bunu bu zaman başlar diyemem. Bunu da süreç ilerleyince gösterecek. Tamam arkadaşlar, en azından her yer için elimden geldiği kadar konuştum. Recep Bahçeli karşı Mersin'de bir şey beklemiyorum. Mersin açıkları biraz Kıbrıs'ı aktifleşirse aktifleşir. O da Kıbrıs'a bağlı durum. Antalya Körfezi'ne dahil.
Başka bir şey beklemiyorum. O da üçlük dörtlük depremleri meydana getirir. Düşüncem, her şey bu. Abo 6,5 abi sen bize hakkında estağfurullah. Tamam arkadaşlar, diyeceklerim bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Bazen bazı şeylerin olması lazım. Kötü şeylerin olması lazım ki iyi şeyleri görmek için. En azından yanımda olanları gördüm. Yanımda olmayanları gördüm. Her şeyi gördüm. Yeni Instagram adresim var mı? Evet. Deprem Tahmin ve Araştırma Merkezi, Deprem Tahmin Araştırma Merkezi olarak girin. Zaten YouTube'daki profil resmim, siyah beyaz resmim. Aynısı orada da var. En azından ulaşamayanlar ulaşsınlar arkadaşlar. Oradan da takip edin. Diğer sayfaları da engellerseniz, şikayet ederseniz çok sevinirim. Bir kez daha söylüyorum. O sayfalarım çalındı. Benmişim gibi oraya bir şey paylaşan, eden kimseye riayet etmeyin. Çıkıp böyle canlı yayında görmediğiniz hiçbir yerde de kimseye inanmayın. Ahmet Yakut işte her zaman diyorum bakın. YouTube'dan da takip edin, Facebook'tan da takip edin, Instagram'dan da, Twitter'dan da. Allah göstermesin sadece sayfaların çalınması değil. Sayfa kapanır, deprem olur, Allah yaşatmasın ama mutlaka ama mutlaka bir yerden çıkıp sizlerin mutlaka iyi ya da kötü sizleri bilgilendirmeye çalışırım dostlar. Diyeceklerim bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola. İnsan zamanla pişiyor. Zaman insanları olgunlaştırıyor. Sadece meyveleri değil. Olgunlaşmanız dileğiyle, kendimize gelmemiz dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Gerçekten şu ölüm dünyada hiçbir şey kafanıza takmayın. Sevin, sevilin, insan gibi yaşayın, insanca ölün. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.